İyi günler. Yeni bir podcast'te yine sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere insanların ta küçüklükten aklına kazılan şeylerin gün gelir önüne çıkabileceğini, onu etkileyebileceğini, hatta korkutabileceğini bir deneyimim sonucunda sizlere bir yaşanmış anım sonucunda elde ettiğim deneyimleri sizlere anlatacağım. İsterseniz, hazırsanız hemen başlayalım. Evet, insanlara ta küçüklükten bazı bilgilerin, bazı aklına işlenen, beynine işlenen konuların aslında boşuna olmadığını ve günü geldiğinde siz onlara ne kadar kişi olarak direnirseniz direnin, günü geldiğinde bunların bir şekilde bir korku olarak ya da kendini korumak için bir refleks ya da aslında önüne çıkacak olan şeylere karşı bir korkutma aracı da olabilir. Bunu ben kendim deneyimledim ve sizlere anlatmak istiyorum. Yani bir gün böyle bir konuda, yani ta küçüklük yıllarımdan duyduğum şeylerin, anlatılan şeylerin gün gelip bir gün beni korkutabileceğine hiç ihtimal vermemiştim ama böyle bir olay yaşadım ve bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugün güncel şeyler değil, biraz daha farklı bir konuda konuşalım istiyorum. Yıl 1993. Henüz sınır kapıları kapalı. Ama Rum gazetecilerin organize ettiği bir gezi var Güney Kıbrıs'a. Baf Limasol Larnaka ziyareti. Bunun için özel izinle Güney Kıbrıs'a geçtik. İlk kez geçiyorum ben de. Benim için anlatılmaz bir deneyim, anlatılmaz bir duygu. 1974'te ayrıldığımız güneyden, Güney Kıbrıs'tan en sonunda tekrardan oraya gidiyorum diyelim. Baf Limasol Larnaka ziyaretimiz harika geçti. Oraları gezdik, gördük gün boyu. Larnaka'dan başlamıştık ve bitişte tekrar Larnaka'da oldu. Finali de yine Larnaka'da yaptık. Bu arada küçük bir anekdottan bahsedeyim size.
Larnaka'ya giderken orada halamın evi vardı ve ben anneme ve halama halamın evinin fotoğrafını çekeceğimi söyledim Larnaka'ya gittiğimde. Güldüler tabii ki. Çünkü ben savaş çıktığında 6 yaşındaydım. Ama halama çok sık gidiyorduk ve evlerini kafamda bellemiştim. Deniz kenarındaydı, hatırlıyorum. Şu anda Larnaka'daki Türk Mahallesi denilen işte Mackenzie'nin biraz aşağısında ya da oda içindeyse işte. Gerçekten de geze geze gittim ve halamın evlerini 3 kare fotoğraf çektim. Başka da hiçbir şey çekmedim. Sırf annem demesin ya da halam, İşte gittin bir hayli ev çektin rastgele ve içinden halanın evini de çektin demesinler diye. Sırf bulduğuma inandığım, yani 6 yaşındayken gittiğim Larnaka'daki halamın evini fotoğraf çektim. Döndüğümde bu fotoğrafları gösterdim anneme ve halama. Dediler ki kim gösterdi sana bunu? Dediler. Dedim kim gösterecek ya, ben buldum. Nasıl olur ya, sen o zaman 6 yaşındaydın. Nasıl buldun, kim gösterecek ya, kim tanır bizi gazeteciler arasında, halamın evini kim bilir dedim. Ben biliyordum. Aklımda kaldı. Bakın dedim başka fotoğraf da çekmedim ha. Demeyesiniz de bir hayli fotoğraf çektin de içinden halankini de çektin. Çok mutlu olmuşlardı tabii ki annem de halam da. Yıllar sonra halamın evini fotoğraf çekip getirmiştim. Anlatacağım bu değil tabii ki. Bu arada bir anekdottu. Yani şunu söylemek istiyorum. Yani 6 yaş olsun, 7 yaş olsun, insanların bence küçükken aklına kazınan şeyler çok daha önemlidir. O yaşlarda inceleyici, böyle rapor alır gibi, teyip gibi her tarafı inceleyen ve kendisine ilginç gelen konularda çocuklar büyüdükten sonra da bazı şeyleri hatırlayabiliyor. Yani ben öyleydim en azından ve bu deneyimi yaşadım. Tabii anlatacaklarım bunlar değil size. Kafaya kazınan mesele bu değildi. Şimdi dedim Baf'a gittik, Limasol'a gittik, Larnaka'ya gittik. Larnaka'dan başlamıştık. Tekrar Larnaka'ya döndük ve bekliyoruz. Son otobüs gelsin. Bir iki otobüstük. Onlar da gelecek ve hep birlikte artık kuzeye hareket edeceğiz. Konvoy halinde. Bir iki otobüstük çünkü. Bekliyoruz. Otobüs gecikti, diğeri gelsin. Ben de çok sıkıştım. Küçük abdestim geldi. Artık dayanamayacak durumdayım. Yani arkadaşlar dedim ki zaten diğer arkadaşlar daha gelmedi. Bir de ben ta kuzeye geçene kadar yani tutamam dedim. Yani mümkün değil. Çok sıkıştım. Yani bir şey yapmamız lazım falan bakıyoruz. Arkadaşım biri dedi bak orada atölye gibi bir şey var dedi.
Bakalım oraya dedi. Belki tuvalet var. Yürüdük biraz ileriye. Bir atölyeye benzeyen bir yer. Tamam dedi arkadaş, girsen tuvalete ve gel dedi. Seni dedi dışarıda bekliyorum. Ben içeriye girdim o atölyeye. Kocaman bir atölye. İçinde 4 kişi çalışıyorlardı. Hepsinin kafaları kalktı beni görünce. İngilizce olarak onlara tuvalet ihtiyacım olduğunu, gazeteci olduğumu, kuzeyden geldiğimi, Kıbrıslı Türk olduğumu falan söyledim. Böyle fena fena baktılar ya da bana öyle geldi. Hiç gülümsemeden baktılar. Bir tanesi böyle kafes güreşçilerine benzeyen atlet giymiş, pazıları dışarıda, boyu neredeyse 2 metre, kocaman bir adam, at kuyruğu saçları var. Bana işaret etti, gel diye. Ben de arkasından yürümeye başladım. Bir yerden geçtik böyle, karanlıkça bir yerden. Bir yerden daha geçtik. Aklıma bunların Rum olduğu geldi ve küçüklükten beri Rumların bizim düşmanımız olduğu, işte bizi işte savaşta bizi öldürdüklerini, yakınlarımızı şehitler olduğunu falan, Türkleri sevmediklerini bir anda onlar aklıma geldi. Yürürken, tuvalete giderken bu adamın da elinde böyle kocaman bir şey vardı. Hani bizim matsa dediğimiz böyle demiri döven o şimdi aklıma gelmiyor, aletten dev gibi elinde tutar. Şimdi birden korku geldi içime giderken. Gencim de o zamanlar genç. Bir barış çözüm için yanıp tutuşan bir gençken birdenbire hep duyduğum anlatılan şeyler aklıma geldi ve acaba bu beni nereden böyle karanlık yerlerden geçirip getiriyor, başıma bu demirle vuracak mı diye korkmaya başladım. İki bölümden geçtik böyle biraz karanlıkça ve tuvaletin olduğu yere geldiğimizde adam yüzüme baktı ve bana iyi misin dedi. Ne kadar korktuğumu, yüzüm çünkü sapsarı kesilmişti muhtemelen. Çok korkmuştum. İyi misin dedi. İyiyim dedim. Tuvalete girdim ve tuvaletim gelmedi. Yani hani derler ya, korkudan sidiğim kaçtı diye. <laughs> Ben de öyle oldu. Korkudan küçük abdestimin geldiğini unuttum bir an. Hep aklımdan işte bu adam giderken bu devasa adam o elindeki tuttuğu demirle kafama vuracak diye düşündüm ve çok korktum.
Tuvalete girdim, bir süre beklemek zorunda kaldım. Tuvaletimi yapabilmek için. Çünkü tuvaletimin geldiğini unuttum bir an. Geri çıktığımda <laughs> bu adam şöyle dedi bana. Hem de Türkçe olarak. Korkuttum mu seni dedi. Bir an şaşırdım ben. Dedim ki Türkçe biliyor musunuz dedi. Ben dedi Türklerle çalıştım dedi geçmişten. Biraz daha bozuk bir Türkçe tabii. Biraz aklımda kaldı biliyorum dedi. Ben evet korktum dedim. Güldü. Dedi ki ben de zaten mahsus yaptım sana dedi. Biraz dedi asık suratlı davrandım dedi. Korkacağını biliyordum dedi. Kapıya gittiğimizde de çok korktuğunu hissettim dedi. <laughs> Sana şaka yaptım dedi. İçimden dedim Allah canını alsın senin dedim. <laughs> Böyle şaka mı olur dedim. Sonra işte otur işte bir şey iç, sohbet edelim falan filan dediler orada. Gayet diğerleri de gülmeye başladı tabii. Sanki böyle bir konuşmadan bir tezgah yaptılar. Çünkü orada konuşma olmadı ama o kişinin bana sert bakışları, diğerlerinin bakışları sanki böyle telepati yapmış. Hepsi birden beni korkutmaya çalışmış gibi bir halleri vardı. Onlar da güldüler falan. Dediler ki yine bekleriz dediler. İşte zamanınız varsa otur kahve iç falan dediler. Ben işte bir su içtim oradan ve çıktım. Çıkarken gülüyorum ama bir taraftan da düşünüyorum. Ya diyorum ne kadar insanın aklına böyle şeyler kazınıyormuş. Savaş günleri, fotoğraflar, okuduklarımız, duyduklarımız insanı ne kadar çok etkiliyor. Hiç aklıma gelmeyen şey oldu yani. Hiç öyle bir şey olabileceğini düşünmemiştim. Yani gezimiz sırasında Limasol'a, Baf'a, Larnaka'ya gittiğimizde orada insanlarla konuşurken bizi iyi karşılamaları falan, işte Rum gazetecilerle sohbetler edip gidip gelirken, güle oynaya gelirken bir anda bu kadar korkabileceğimi hiç düşünmemiştim aslında bakarsanız. Oradaki atölyedeki Rum da böyle bir kötü şaka yaptı bana ve ben o kısa süre içerisinde tuvalete giderken hep şu anda bu adam benim kafama vurup beni öldürecek, kimse de beni bulamayacak gibi bir hisse kapıldım. Dışarı çıktığımda tabii ki bunu arkadaşlara anlattım. Çok güldüler. Ya dediler sen çok film mi görün dediler. Niye vursun ki adam sana orada dediler. Ya kolay mı bu işi dediler. Yani ne bileyim dedim ya. Adam öyle bir şey çizdi ki bana dedim. O iki bölümü, karanlık bölümü geçerken aklıma böyle bir şey geldi dedim ve çok korktum dedim. Yani çok korkan birisi de değilim yani. Öyle her şeyden korkan birisi de değilim ama nedense böyle oldu. Demek ki İnsanlara anlatılan, sıkça anlatılan, insanların duyduğu şeyler, bunlar boşuna değildir. Bunlar böyle ağır ağır insanlara enjekte edilen şeylerdir. Bu isteyerek veya istemeyerek, işte yani tarihinizi okursunuz, yaşananları görürsünüz. İşte fotoğraflara bakarsınız, olaylar var biliyorsunuz. Zaten savaşların kazananı yoktur. Mutlaka orada ölenler vardır. Ama işte bize hep söylenen Rumlar hep bizim düşmanımızdır. Bize zarar verirler falan diye. Halbuki benim şu anda da Rum arkadaşlarım var. O şekilde bakmıyorum tabii ki ben insanlara. Hiçbir toplumun hiçbir kesimine o şekilde bakmıyorum. Hiçbir zaman genelleme yapmıyorum bir toplumu. Hangi toplum olursa olsun, hangi ülke olursa olsun. Ama gördüğünüz gibi başımdan böyle bir olay geçti. Bunu hiç unutamam, hep anlatırım. Daha önce yazdım da bunları. Bu türlü travmalar, buna benzer hikayeler başkalarının da başına mutlaka gelmiştir. Böyle bir ülkede işte yaşadığınız yerlere başta 2003'e kadar geçemiyorsunuz. Kapılar kapalı. Özel izinle biz gazeteci olduğumuz için geçebiliyoruz. Daha sonra da birkaç kez konferanslara falan gitmek için özel izinle geçmiştik. Sonra bir fırsat buluyorsunuz. Yaşadığınız yerlere gidiyorsunuz. Değişik duygular yaşıyorsunuz. Orada insanlar görüyorsunuz. İnsanlara baktığım zaman ilk geçtiğimde, tabii 6 yaşında ayrıldım. Artık gençlik yıllarımda, 20'li yaşlarımda, 20'li yaşlarımın ikinci bölümünde gittim Güney Kıbrıs'a. Sanki size bakıyorsunuz oturuşları, duruşları, her bir şeyi size benziyor. Yani toplum olarak ses tonları, kahvehanedeki oturuşları falan ama bir tek fark işte onlar Yunanca konuşuyorlar. Böyle bir durum ve aslında gittiğiniz bir yerde de hiç aklınızdan çıkmıyor işte savaş olduğu, insanların birbirini öldürdüğü. Halen işte ben o olayda şunu düşünmüştüm. Şimdi demiştim ki içimden, eğer bu adamın yakınlarını birileri öldürmüşse şimdi o da herhalde beni öldürür burada diye. Öyle bir duygu gelmişti içime. Böyle bir olay yaşadık maalesef oralarda. Evet, bugün size bir anımı anlattım ve insanların aslında geçmiş yaşananlardan bu şekilde etkilenebileceğini söylemek istedim ve aslında savaşın, çarpışmaların, yer değiştirmelerin, ülkemiz yaşadığımız yerden başka bir tarafa göç etmenin düşünebiliyor musunuz? Kendi ülkemizde ülkenin bir tarafından diğer tarafına göç ediyorsunuz. Evinizi bırakıyorsunuz.
Başka evlere geliyorsunuz. Başka evlerde yaşıyorsunuz. Başkasının evinde yaşıyorsunuz. İçinde eşyalar var. Başkasının eşyaları var. Siz kendi eşyalarınızı bırakıyorsunuz. Geliyorsunuz. Çok da kolay şeyler değil tabii ki bunlar. Zaten bizim güneyden kuzeye göç edişimiz de maceralı olmuştu. Bir Rum taksici bizi getirmişti güneyden kuzeye. Hatırlıyorum, hiç konuşmayın, bana bırakın, yolcu gibi gideceksiniz demişti. Yani böyle bu ülkenin kendine özgü birçok hikayesi, öyküsü var. Evet, bugünkü yaşanmış öykümüz de böyleydi. Gelecek podcast'te başka bir yaşanmış öykü üzerinden sizlere başka hikayeler ve oradan çıkardığımız bazı dersler anlatacağım. Şimdilik hoşça kalın.